Öğrenciler yaz okullarına giderken yanlarına neler almalıdır?
Öğrenciler yaz okullarına giderken yanlarına tabii ki o iklim şartlarına göre, ülkenin şartlarına göre bir kere kıyafet almalıdır. Örneğin Malta'ya gidiyorsa Malta'nın çok sıcak olduğunu bilmeli, bir ada ülkesi olduğunu bilmeli, denizi olduğunu bilmeli. Ona göre belki parmak arası terlik, mayo, şort, güneş kremi gibi. Örneğin öğrenci Kanada'ya gidiyorsa ve gittiği mevsim soğuk bir mevsimse ona göre giyinmeli. Bu tarz programlarda açıkçası öğrencilerin çok ama çok fazla bir şeye ihtiyacı olmuyor. Bunun en büyük sebebi tam bir paket programıdır yaz okulları. Bir öğrenci gittiği zaman sabah yemeği, öğlen yemeği, akşam yemeği her şey planlıdır. Ne zaman nereye gidecek, saat kaçta kalkacak, kaçta uyuyacak gibi şeyler planlı olduğu için öğrenciler yanına aslında sadece iklim koşullarına uygun kıyafet almalı. Bir de kaç hafta giderse gitsin 100-200 euro gibi yanında çok mütevazi bir cep harçlığı mutlaka olsun diye tavsiye ederiz.